Nasıl, bir daha söyle bakayım, nasıl söyledin?
Yandım ayaman ayaman. Yandım ayaman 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 öldüm ayaman.
Hayır oğlum, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil, hayır o değil, o değil.
Ayaman.
Bak nasıldı?
Kardeşim.
Bu aşk değil de ne be? Bu aşk değil de ne be? Allah'ım Allah'ım, neden hiç söylemiyorum ya?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine.
Hayır ya, o değil ya. Hayır ya. Feride Hilal Akın'ın şarkısı kanka. Hiç arkadaşım yok. Benimle arkadaş olmak isteyen var mı? Hiç arkadaşın yoksa sende bir ipnelik vardır kanka, Allah'ım ben. <laughs> Bakış açım nasıl kanka olaya?
Bu güzel bakış açısı diyecektim ben de tam.
<laughs>
<laughs>
Olaya bakış açım bu kanka. Adamın hiç arkadaşı yoksa bir sıkıntısı illaki vardır arkadaşlar. Yoksa neden arkadaş olmasın yani? Çok üzgünüm. Amumur EP'si yapıyor kanka çocuk. Oo bir dakika, hemen giriş yapalım. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja arkadaşlar. Bayağıdır Viego videosu istiyorsunuz. Viego pick dedim. Size değişik bir build göstermek istiyordum. Aslına bakarsanız bu maçta da gösterebilirim. Hani birazcık benim build'imde abi ya. Darlamayın oğlum bak. Döveceğim çok fena ya. Çek şuraya çekmemiz, pullamamız gerekiyor bu arada.
Kan.
Bak full AP takım geldi ya şimdi. Bunların ağzına sıçacağız abi. Brand ne yapacaksın kanka? Bana buraya smite attırmanda benim bir zararım yok ki. Ya. İlla smite attıracağım. Biraz senin ağzına sıçtım oğlum ben. Bak Brand'in ağzına sıçacağım arkadaşlar. Öyle durumlarda bu arada smite'ınızı çekinmeden atın. O çarpı atacağım diyor. Kanka ben seni sileceğim oyundan. Sileceğim seni oyundan. Aa bir dakika, bir şey diyeceğim. L'nin yanına yanlışlıkla K'ye bastım kanka. İkisi. İkisi.
<laughs> Tamam tamam.
Vallahi bilerek yapmadım.
Tamam sileceksen sıkıntı yok. L olmasa sıkıntı olurdu.
Allah bilerek yapmadım. <laughs> Birazcık pettingimiz gecikecek arkadaşlar. Sıkıntı değil. Şimdi Viego'da biliyorsunuz ki sürekli kritik build'i kasalım diye Riot Games sürekli kritiği bufflamıştı. Kastığınız zaman bu arada kritik her maç olmasa da birçok maçta arkadaşlar yok ediyor. Keskin sağanaklısını falan denemiştik. Şimdi size yenilmezli Divine'lı bir Viego build'i göstereceğim. Divine'lı Viego'nun şöyle bir artısı var abi. Aslına bakarsanız birazcık daha böyle işi garantiye almak oluyor Divine'lı oynadığınızda. Neden işi garantiye almak oluyor diyorum. Çünkü artısı var abi. Artısı da şu. O salak eşyanın verdiği can değeri çok OP abi. Öyle de girdiğiniz o takasların çoğunda sıkıntıya girseniz bile eşya sizi toparlıyor abi. O eşyanın toparlama artısı candan kaynaklı. Yani en azından bana kalırsa iyileşmesi falan. Eyvallah iyi, tabii ki de iyileşmesi var ama hani OP'liği nereden geliyor diye soracak olursanız bana can vermesinden kaynaklanıyor. Şimdi Divine'ın üstüne de arkadaşlar ölümün dansını aldığınız zaman karakter düşmüyor abi. Ve bunu ben karşıma gelen bütün Viego'larda bunu görmeye başladım. O ölümün dansı buff yedikten sonra gayet de tatlı oluyor. Kendim de denediğimde çok OP olduğunu keşfettim. Üstüne de full tank kasabilirsiniz. Mahvolmuş vesaire bir şeyler alabilirsiniz. Çok fazla build'i var. Aslında build'lerden bu videoda konuşmak istiyorum sizle birazcık. Ama şöyle bir durum var. Rakip takım şu anda çok AP abi. Bu AP adamları da cezalandırmamız gerekiyor. Kesinlikle bakın bu kadar AP görürseniz Force of Nature dediğimiz, doğanın kudreti dediğimiz eşyayı kesin almanız gerekiyor arkadaşlar. Biz bu maç doğanın kudretinden kesin alacağız. Bir tane Teemo, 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 Teemo. Çocuğu parçaladın Teemo.
Yedi mi? Sen onu hallettin ya. Abi görünmez olacak. Salladın sağ sola Q'yu.
Olsun kanka.
Hadi lan. Yaptın o işi.
Olsun kanka, hiç sıkıntı yok.
Hah. Nasıl? CC yedi ama görünmedi mi? Nasıl oluyor?
Kanka adamın durduğu yeri biliyorum.
Aha burada.
Öldüreceğim şimdi bu şekilde. Seni küçük Teemo seni. Seni küçük Teemo. Bütün skill'lerimi boşluğa atabilen bir karakterim ben, biliyor musun? <laughs> Haberin yoksa öğrenmiş oldun. Şu gözlüğü de çıkartalım. Giriş yaparken gözlüklü giriş yapıyoruz. Sonra çıkarmayı unutunca ekran simsiyah oluyor arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Şimdi Viego'da ben size şunu söyleyeyim. Geri düşmüş bir Viego arkadaşlar bu oyunda belki de çekilecek en son şampiyon olabilir. Heh, çok güzel bir kill potansiyelimiz var şimdi bizim. İzleyin abi. Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka böyle bir şey yok bu arada ya.
Nasıl stunladın bu arada ya? Bu arada nasıl stunladın öyle be Efe? Harbi iyiydi ha.
Eyvallah.
Harbi iyiydi yani. Ben bu arada flash'ı koyacaktım.
Eyvallah kankam.
Öyle durumlarda W flash'ı koyun arkadaşlar. Direkt bedavadan bir tane daha kill alın. 2 kill ile başladık. Normalde Viego killsiz başlasa bile Power Farm'da zaten öne geçebilen bir karakter. Bir de üstüne kill'le başladık ki bayağı oyun sıkıntılara gidecek diyebiliriz rakip takım için. Ben normalde size 4000, 4500, 4800 canlara çıkan bir tane Viego build'i göstermek istiyordum arkadaşlar. Ama rakip takım şu anda ona pek uygun değil. Bakın 1, 2, 3, 4, 3 tane AP'leri var adamların ve üçü de sıkıntı çıkartabilecek AP'ler. İşte Teemo sürekli yakacak edecek. Ondan sonra Brand aynı şekilde sürekli yakacak. Bunların karşısında da Force of Nature, doğanın kudreti olmadan durmak bayağı bir zor. Bakın tempomu hiç kaybetmiyorum şu anda.
Kanka bu Viktor beni çok darlıyor ama ben şimdi bunu silkmem mi kardeşim? Şey pardon, silmem mi? Konuşurken bir anda K harfi araya sıkıştı pardon.
Kanka bak, eğer adam seni o kadar çok darlıyorsa beni bir izlesene. Elime bak kanka, alacaksın böyle kanka Viktor eline, görüyor musun ne yapıyorum?
Evet.
Arkadaşlar iki tur full clear attım gördüğünüz üzere, atabilirsiniz. Zaten kill aldığınızda işte level almanıza avantaj sağlıyor. İşte lane'e girdiğinizde falan bunların hepsi size XP olarak geri döndüğü için iki tur full clear atabilirsiniz. Şimdi şurada hemen seriden bir reseti koyacağız. Bot lane'de bakın blue doğmak üzere, shop yapıp tekrardan oraya geldiğimde blue gelmiş olacak zaten. Şimdi Brand'in içinden geçeceğim. O oyunun başında yaptığı o artistlikleri böyle tek tek arkadaşlar onun hesabını soracağız. O smite'ı attırdı ya bize. Güzel, bizimkiler de orada ölüyorlar. Bizim işimizi zorlaştırmaya çalışıyorlar. Okey, sıkıntı değil, problem değil. Geliyorum kanka. Brand belki arkasındadır arkadaşlar. Şu ward'umuzu alalım şuraya. Ultimi atmak istemiyorum. Ama adam zorladı arkadaşlar ya. Ben atmayacaktım o normalde ultimi. Ya oğlum adama dönüşmüşüm. İki tane vurayım seri seri. Bak kamyonunu çalmadım ki ben seni. Niye böyle yapıyorsun ya? Hemen buradan Drake'i almam gerekiyor. Karşıda Nasus var arkadaşlar. Bütün objektifleri hızlıdan almamız gerekiyor. Nasus'u çünkü serbest bıraktığınız her dakika sizin aleyhinize yazan bir durum. Çünkü Nasus dediğiniz karakter ormanda hayvan gibi stack yapıyor. Troll normalde ama alıp oynayabiliyorsunuz. Ben bunu söyledim. Bunu söylememe rağmen normalde sürekli alamazsın diyen kardeşlerimiz vardı. Alınıyor arkadaşlar. Alınıyor. Nasıl böyle sapıklık yapan adamlar varsa onu da alıp ormanda oynayabiliyorlar. Ama bizim bir hatamız var mesela bu maç. Benim Nasus'un ormanına girip Nasus'un içinden geçmem gerekiyordu.
Onu yapmadık. Olsun, 8 dakika 3 kill'imiz var. Bir tane ejderimiz var. Ondan sonra 64 CS yapmışız. Farmda bayağı iyiyiz. Nasus'un bu kadar yapabildiğini hiç zannetmiyorum. Hemen taptan bir tane de alamet alacağım. Şu an makine gibi Viego oynuyoruz. Bakın tam olarak ne biliyor musunuz bu? Makine gibi Viego oynamak videosu. Hiç yerimde durmuyorum. Sürekli sağda soldayım. Sürekli kill alıyorum. Oyunda boş durmadan bütün objektifleri yapıp snowball olacağız. Viego zaten çok güzel oyun taşıyan bir karakter. Bunu biliyorsunuz. İlk çıktığı günden beri söylüyorum. Elimizden geldiğince oyunu hızlı bir şekilde finish'e götürmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama tabii videoda da öyle olduğunda sevmediğinizi biliyorum. Biraz uzun sürsün istiyorsunuz. Elimden gelince de ona göre bir şeyler yapmaya çalışacağım. Kanka ben şimdi bir alamet çekeceğim burada. Hızlıdan senin adamın can değerine. Bana gelebilir mi bilmiyorum ama umarım gelmezler bana. Alameti almamız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Nasus var. Nasus kafasını şu anda tavus kuşu gibi gömdü. Elinden geldiğince bütün stacklerini yapmaya çalışıyor. Çıktığında da başımızı belaya sokma ihtimali çok yüksek Nasus'un. Çünkü 150 stack bile yapmış olsa Nasus ormandan geldiğinde çıkıp vurmaya başladığında vuruyor. Öyle bir sıkıntısı var. Ki şu dakikaya kadar 150 stack'in üstüne çok çıkmıştır. Adamı hiç ellemedim çünkü. Bir de ellemeyelim bakalım. Ellemediğimiz varyasyonunu görelim. Nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Haydi bakalım küçük Teemo. Oha, Ignite'i koydu. Red Smite'ı koyduk arkadaşlar biz de hemen peşine. Küçük Teemo seni az kalsın beni öldürüyordun ha. Vallahi az kalsın beni öldürüyordu. Aa! <laughs> Kanka. Kanka Nasus'un bir gelişi var flash'la. <laughs> DKN diye. Kafama bir koydu.
Viktor çok scale oluyor kanka. Buradan çıkmaman lazım şu an, biliyor musun?
Okey.
Ya bu çocuk dümdüz scale oluyor.
Onun Ya buradan çıkmaman lazım deyip de kardeşim orada adamı kesiyorsun. Sen de hayırdır. Gel o zaman sana bir kule vereyim kanka. Push baba seriden.
Tamam olur kanka. Hak ettim bence ben bunu.
Push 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 push. Push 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 push.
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 Oh, tamam bir tane daha vurduralım.
Push.
Gel bir tane daha vurduralım. Gel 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 gel.
Tam vurur kendisi bu ya. Ben ne yapayım? Kulağından mı tutayım? Aha.
Ama yok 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 yok. Bir önemi yok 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 yok. Hop aşağı. Baba ya. Kanka bak bir anda küçük fake'i nasıl koydum arkadaşlar, gördünüz mü? Adamın üstüne doğru gidiyordum, bir anda aşağıya kırdım W. Çünkü oraya atacağını biliyordum. Güzel. Böyle videolarda da bu tarz hareketleri yaptığımızda adam E'yi oraya atmayınca abi kör oldum yazıyorsunuz. İşte ne yapalım, o da bizim şeyimiz arkadaşlar. Kaderimiz mi diyelim artık. YouTuber'ların şeyi. Yayında da aynısı oluyor. Predict denediğiniz zaman böyle sıkıntılar çıkabiliyor yani. Şimdi...
Benim predikçi jungle'ırım. Şunu gelip kesmen lazım. Bak scale oluyor diyorum sana.
Kanka sen de ne ağladın ya? Adam scale oluyor, adam scale oluyor, scale oluyor, scale oluyor.
Ben ağlamıyorum oğlum. Bak ben ağlamıyorum. Ben sadece kesmekte zorlanıyorum adamı.
Geldim. <sighs> Bu aşk değil de ne be?
Kanka onu bak direkt şöyle eline verdim ben seni. Ben...
Oo, adam ikiye bölündü kanka, gördün mü? Bak sana bir güzellik yapacağım.
Evet kardeşim.
Sana bir güzellik yapacağım kanka. Beni takip et seriden.
Hemen geliyorum. Push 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 push. Ya çık git şuradan, adam tek atıyor zaten arka tarafa. Allah kahretmesin ya.
Gel kanka sana bir güzellik yapayım. Devam et kanka, şimdi oynasan burada. Ağlıyorsun ya bana gank diye.
Lan ben ağlamıyorum. Ben iyi durumdayım. Adam kasmasın da late'de tek Viktor broken şu anda ya.
Arkadaşlar işte gördüğünüz üzere nasıl ağlıyor adam.
Allah Allah.
Adam nasıl ağlıyor görüyorsunuz arkadaşlar.
Kanka. <laughs> Sen dur, Nasus artı Viktor late'de bak ne yapıyorlar sana, sen izle kardeşim.
<laughs> Hiçbir şey yapamazlar kanka.
<laughs> Efe sisi yok mu Efe? Sisi yok mu?
Oğlum ne oluyor lan? Aa, girerken skill yiyince böyle mi oluyor? Kanka bir salla bir geç. Güzel kardeşim bir geçeyim ya. Aa, birader adam vallahi bildiğin. Nasus'un level'ı 9 arkadaşlar. Biz içinden geçtik bu arada oyunun. İşte Viego'da yani böyle bir durum var. Kill ala ala arkadaşlar. Farm yaparsanız, farmın yanına böyle kill'i serpiştirirseniz karakter durdurulamıyor abi. Çok broken bir duruma geliyor. Ben de size bu maç onu göstereceğim. Normalde ikinci eşya şunu çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bunu çıktıktan sonra tanklaşmaya yöneliyorsunuz. Ama çok fazla şimdi karşıda AP karakter olduğu için bir aklın sonu bence gider bize. Hatta komik bir şey söyleyeyim mi? Mahvolmuş almayabilirim bu arada bu maç arkadaşlar. Mahvolmuşa gerek kalmayabilir. Lifesteal'ımız bir inceden işte Divine'dan gelecek. Divine'ın Türkçesini söylemek istemiyorum. Birazcık saçma geliyor bana ilah sindiren eşyası. Riot öyle bir isim koymuş ama benim pek hoşuma gitmiyor. Hemen koyduk.
Ne oluyor? Ne oluyor orada?
Aa, öyle kardeşim. Şekil yaparsan arkana dönmeden kaçarsın. Nasus kardeş, ben sana söyleyeyim. Geliyorum şimdi oraya.
Tenha'da affolmaz dediği Allah kahretmesin. Ama yok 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 yok.
O neymiş ya?
Şimdi baktım yetişemeyeceksin.
Benim kilim değil miydi oğlum o? Ver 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 farmı ver farmı ver.
<laughs> Öteye git bakayım.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Ekmeğini var ya elinden alırım elinden.
Arkadaşlar dönelim hemen şu eşyayı bitirelim. Bu zaten çok elzem. Abi sıkıntı ne biliyor musunuz? Viego dediğiniz karakter yaşadıkça damage atabiliyor. Nasıl yaşadıkça damage atabiliyor? Birisi öldü, adamın içine giriyorsunuz. Adamın içine girdiğiniz sırada işte can miktarınız artıyor. Ultiyi tekrardan kullanabiliyorsunuz vesaire. İlk önceliğimiz hayatta kalmak ve bu eşya da bence dövüşçülerin olmazsa olmazı yani en azından bana kalırsa ki bence birçoğunuz için öyledir. Aldığımız hasarı kanama olarak almak ve adam öldürdüğümüzde de belli bir miktarda can vermesi çok OP yapıyor bu eşyayı. Umarım eşyanın değerini biliyorsunuzdur. Dövüşçü oynayan kardeşlerim. Bilmiyorsanız çünkü yazık edersiniz şu eşyaya. Her build'e ekleyebilirsiniz. Ben bunu Warwick'e de alıyorum bu arada. Warwick de bununla beraber hayvan gibi bir şey oluyor. Haberiniz olsun. Oha. Oha.
Arkandayım, hemen arkandan geliyorum. Tam arkandayım.
Tamam.
Let's go. Nereye gidiyorsun lan çürü deyip nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel lan buraya.
Kardeşim selamun aleyküm ya. Ama lütfen, lütfen <laughs> cam bardak olsun lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> Kardeşim selamun aleyküm ya.
Ulan biz bu botta neler yapıyoruz biz böyle kardeşim?
Hayırdır beyler. Kanka bir şey diyeceğim. Evet senin videoda aynısı oldu bu arada.
Bugün böyle ya. Evet.
Ha! Tamam.
Hayır!
Nice.
Allah sil var ya bir
Kolaydı arkadaşlar. Bakın kill almak bir yana, yani orada Efe'nin farmı dızlamak bir yana. Ultinizi kullanabilirsiniz. Şimdi ormana kapatacağım zaten kafamı. Full clear atacağım. Yani o hızdır yani bizim için şu anda. Bir sonraki fight'e kadar ultim gelmiş olacak. Buna da emin olabilirsiniz. Arada sırada ben ultiyle Drake'in ya da alametin de içine giriyorum. Yayınlarda soruyorlar abi ne yapıyorsun? Niye ultini bedavadan attın? Bedavadan atmıyorum arkadaşlar. Cooldown'la o kadar uzun bir ulti değil.
Çarpsız kim alırsa okey mi? Hazır mısın?
Kanka senin burst'ünle benim burst'üm aynı değil ki. Ben devamlı hasarım.
Benim burst'üm yok, burst'üm yok. AD kastım ben. Hazır mısın? 3.
Hazırım.
2.
Ama yok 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 yok.
Aa, o da tek attı 1v7 de ah be.
Aha.
Aha. Hadi tamam oğlum.
Bir önemi yok yok yok. Ben kaçar.
Allah kahretsin. Ben de kaçar.
Ben kaçar kardeşim. Oğlum adama dönüşmem daha mı kötü oldu? Ben patates oldum ya. Bu ne ya? Kanka bir şey diyeceğim.
Oğlum benim fena.
Şuradan bak bak bak. Beni izle Efe. Yok ya.
Çağır istediğim seviyede oğlum şey.
Aa, oradan atlayacaktım kanka da şimdi Nasus çıkar kafama bir tane tek koyar diye.
<laughs>
Ah be! Ah be! <laughs> Ulan sen ne pislik herifsin ya.
Ah, ah.
Sen ne pislik herifsin ya.
Kanka, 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 kanka.
Sen ne pislik herifsin. Ya oğlum taptan oyun bitti. Koş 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 koş. Taptan oyun bitti Efe. Troll değil, troll değil. Vallahi bitiyor, gel.
Tamam tamam gördüm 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 geliyorum.
Gel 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 gel.
Top lane alır mısın kanka sen? Ben oraya yetişemeyeceğim. Başka da gidecek adam yok şu anda oraya. Ben Blue'yu alıyorum.
<laughs> Ya ne alaka? Niye Blue'mu alıyorsun oğlum benim?
Çünkü çocuklar alacak. Ben alayım dedim onlar yerine. Almayayım mı?
Al al.
Çocuklar mı alsın?
Al al madem öyle diyorsun al. Bu arada midde de ayak yiyorlar kanka bu sefer.
Her yerde dayak yiyorlar kanka. O yüzden.
Ha, bunu kastı.
Tamam. Helal. Helal. Şu tarafa kaçabilirsin. Ona dikkat et. Sen o haldeyken iki tane vurmasın sana.
Kanka CC'den çıkarabilirse kendini vurur. Of.
Tamam. Lütfen ölmüyorum de.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bir tane daha bastık. Vallahi buralar.
Ormana girdim. Ormana girdim. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tam.
Kıpırdayamam kıpırdayamam. Ormanda arkadaşlar biliyorsunuz regenimiz artıyor. Tamam.
Tarayıcı alıp geliyorum.
Tamam. Relax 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 relax. Bakın doğru build hayatta tuttu, gördünüz mü? Dedim ki çok fazla büyü hasar yiyeceğim. Nasus'u CC'den çıkartmadık. Tamamen doğru build hayatta tuttu. Kanka bir şey diyeceğim. Sen nasıl bir insansın ya? Oğlum sen nasıl bir insan?
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak gidin.
Bekledim orada bir. Bekledim orada.
Bakın gidin bugün Efe'nin videosunu, tamam mı? Sizden rica ediyorum izleyin abi. Benim onun videosunda nasıl yardım ettiğimi bir izleyin.
Bana. Bana.
Onun videosunda sadece bana nasıl köstek olmaya çalıştığını bir gelin bakın.
Bak bugün videoda dedi ki o Red'in dedin intikamını alacağım dedim mi kardeşim?
Şerefsiz. Kanka red'i sen çaldın şerefsiz.
Dedi.
Benim red'imi çaldın sen benim videomda.
Tamam. Tamam. Sen bana dedin ki intikamını alacağım. Ben de dedim ki senin videona gireceğiz. Hadi bakalım kim kimden neyi alıyor.
Tamam tamam kardeşim. Bundan sonra ben senin videonda Soraka Jungle yapmazsam ben de Elayja değilim.
Ya yap kardeşim, yap kardeşim. Sen onunla daha her türlü işini yaparsın diyorum, helal.
Kanka ben bu arada fazla fazla olmuşum. Fazla fazla olmuşum arkadaşlar. Bayağı fazla fazla. Allah kahretmesin, eli kalkmıyor ki bu çarın.
<laughs> Tamam bak tamam, kalbim temizmiş bir. Aha geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Aha. Aha.
Aha.
Aha. Bir dakika, oynadık mı?
Nereye bu? Oynadık tabii, oynadık. Geliyorum geliyorum geliyorum. Devam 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 devam. Devam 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 devam. Tanklaman lazım. İttirdim sana.
Aa! Ya artık çürümen biter mi lütfen, rica ediyorum. Çürümen bitebilir mi artık? Kanka bunlar ne yapıyorlar ya?
Kanka minyon geliyor mu?
Ben burada dönüyorum bu arada.
Oğlum minyon geliyor mu diyorum.
Ben dönüyorum dönüyorum dönüyorum.
Daha kule gitmemiş.
Dönüyorum, gelmiyor. Minyon gelmiyor. Herif oyunu bitiriyor oğlum. Adam Teemo ile oyunu bitiriyor. Bu nasıl bir maç ya?
Bir dakika, kaçacak mı oradan?
Deneyecek. Deneyecek kanka. Vurdum stun'ına.
<chuckles> Güzel.
Kes oğlum onu, adamsın. Adam deniyor bu arada ya. Vallahi deniyor, kaçmayı deniyor yani oradan. Burada fightlayacağız.
10 15 saniye son ejder.
Burada fightlayacağız. Efe burada fightlayacağız. Fightlayacağız. Evet.
Hiç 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 gerek yok.
Nasus önden gelecek. Nasus önden. Abi nasıl hiç gerek yok. Gel fightlayacağız. Hepsi burada. R artık. Bunu da aldım. Bunu da aldım.
Kanka ne yırttık biliyor musun?
Alma onu, alma. <laughs>
<laughs>
Al sikiri de alma.
<laughs> Ben sana yapacaktım da normalde oyun biraz sıkıntı diye yapmadım. <laughs>
<laughs> Alma kanka. 2-6 oynayan adam alma abi buraya. Of arkadaşlar çok iyi fight diyoruz bu arada ya. Gerçekten çok iyi fight diyoruz. Fight'ta böyle her şey bir anda zınk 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 oluyor. Viego'da önemli olan ne biliyor musunuz? Elinizden geldiğince en hızlı bir şekilde adamın formunu ele geçirmek abi. Adama dönüştükten sonra aldığınız can ve tekrardan ulti kullanabilmeniz sizi zaten bayağı mobil yapıyor team fight'ta. Bunu çok iyi yapmanız gerekiyor. Gayet iyi. Şu ana kadar kusursuz oynadık diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten Viego çok sevdiğim bir şampiyon cidden. Yani Viego ilk çıktığında bir haftada 4-5 tane penta atmıştık. Hani oynasam yine atarım sürekli böyle ama işte yayın açmaya bu aralar pek vakit bulamıyorum maalesef. Bir baronumuz var, geliyor musun? Aa, senin başın belada. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Normalde mahvolmuş kralın kılıcı varken baronu alabiliyor ama şu haliyle alabiliyor mu bilmiyorum.
Geliyorum.
Hadi test edelim. Mahvolmuş da %100 alıyor, onu biliyorum. Yani bu haliyle de alıyormuş gibi değil mi? Evet alıyor. Mahvolmuş olsa içinden geçiyor çünkü o %8'lik lifesteal yetiyor. Zaten canımız çok az azalıyor görüyorsunuz. O %8'i de oradan kapatmış oluyorsunuz. Kankam. Kankam bayağı iyi.
Oğlum o nasıl bir kör?
Bayağı bayağı iyisin.
Desene ama benim olmadığım yerde diye.
Bayağı iyisin kanka.
Aha.
Kankacım bayağı iyisiniz. Var mı daha?
Kalmadı. Bir Viktor kaldı. O da botta herhalde.
Var mı kanka? Var mı? Ben var ya yemin ederim Counter Strike gibi bir Viego oynuyorum biliyor musun? İzliyor musun?
<chuckles>
Kanka <laughs> tak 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 ta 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 abi çok iyi ya bu arada. Çok nasıl özlüyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Troll video çekerken şimdi sürekli olarak bilmediğimiz karakterleri oynuyoruz. Bazen böyle bir özgüven kaybı yaşıyorum. Ulan diyorum yeter. Ben gireyim diyorum böyle bir Viego, Warwick vesaire. O tarz böyle bir hero'larla. Bir Q daha.
Hele hele sen saygısız Viktor'a bak sen.
Kanka yaklaşamaz.
Geliyorum.
Yaklaşamaz, öyle bir şey yok.
Yanındayım bu arada. Oynarsan bak arkadan bir çalışırım kanka.
Ya gerek yok şu anda ya.
Bir çalışırım.
Onlar öyle.
Aldım bunun da ruhunu kanka. Gel abi.
Güzel. Ruh emici misin kardeşim sen? Aa, buralar hep mantarlamıştır şimdi bu.
Oha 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 oha.
Diyecektim. Ulan niye batıyorsun oğlum?
Oha. Ben niye bu kadar çok damage yiyorum?
Göstere göstere niye mantarı batıyorsun?
Evet, ben çünkü Brand'im abi.
Şu enayinin mantarları var ya benim.
Oğlum niye pasıyoruz? Zınk diye alacağız bu arada. Üzerimizde red olmasına gerek bile yok. Çünkü mahvolmuşu çıkınca arkadaşlar, mahvolmuşun o on-hit muhabbeti var ya, çıkardığı hasar. Çıkardığı hasarın yanına aldığınız attack speed ve tüm bunların yanında %8 lifesteal zaten Viego'ya yetiyor. Tutamazlar yani şu anda. Baron'u gördüğünüz gibi zınk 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 kesiyor çar. Gayet güzel kesiyor. Tabii ki de bir şako değil.
Ayakkabıyı satıp bir Malmortius çıksan ya kanka. Ayakkabıyı satıp.
Anasının nikahı, hiç mi ölmeyelim?
Niye öylesin kardeşim? Bence ölmesin yani.
Kanka çok vuruyorum ama bu çocuklar nedense... Oğlum bir şey diyeceğim. Brand de güzel vuruyormuş lan. Oo. Bir combo daha attık o zaman arkadaşlar. Şu şu şu.
Hadi çarp yok hadi. Ah be.
Hadi bakalım. Ha, smite erken buldum. Aha biri geliyor. Sen mi geliyorsun?
Benim ben. Ben geldim.
Tamam okey. Okey, ben bir reset alıyorum. Son Drake'imizi alıyoruz, geliyoruz. Nice.
Nice. Güzel.
Abi yazık lan Akşan'a. Şunu redini bir alayım ben kanka, geliyorum. Ben bu arada arkadaşlar şu an geleni gideni uçanı kaçanı her şeyi teklerim abi. Tekleyemeyeceğim hiçbir şey yok. Kanka bir Q atacağım. 2 auto atak, hadi görüşürüz. Tamam süpersin kanka. Süpersin. Süpersin. Adam Brand'in bana vurdu hasara bakın.
Teemo yarıyor.
O zaman son sürprizimizi yapalım mı?
Ben dönüyorum sana.
Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bakıyorsun. Bu da son sürprizimiz. Varsa çıkan 4 saniye yok. Güzeldi. Özür dilerim kusura bakmayın diyor Victor. Neden? Niye özür diliyor kanka çocuk, ne oldu ben anlamadım ki.
Ne oldu lan? Dayak yediği için özür mü dedi lan adam az önce?
Victor mu? Kanka eğer öyle bir şey yaptıysa Riot'la şu an konuşup rakibi Honor atma muhabbeti var diye onun geri gelmesini istiyorum kanka. Gerçekten Honor'ı hak eder arkadaşlar. Bir insan kötü oynadım diye özür diliyorsa Honor hak eder. Arkadaşlar S artı.
Sesin kesildi.
Sesin kesiliyor.
Benim sesim geldi mi?
Evet geliyor şu anda.
Benim işlemci patates oldu bir an kanka. Hiçbir şey duymadım. Ne dedin?
Evet ben artık evlenmek istiyorum. Koca bulun bana dedin az önce.
Sen ne dedin oğlum? Ben ne dediğimi biliyorum. Sen ne dedin? İşlemci bozulunca kendi dediğimi
Ben de dedim ki göğüs ameliyatı olmadan seni evlendiremeyiz dedin. Sen de dedin ki en kısa zamanda göğüs ameliyatı olmak istiyorum.
Cicikleri hallettireceğim oğlum. Ondan yanası.
Ya cicik deme, ne iğrenç adamsın ya.
<laughs>
Öf, karşı cinsten soracağım. Cicik ne ya? Arkadaşlar S artı kazanmışız Viego ile, görüyorsunuz. Hasar tablosunu şöyle bir açalım. 27k vurmuşuz. Gayet kafi bir hasar. Çünkü zaten vurduğumuz dokunduğumuz herkes ya kaçıyordu ya ölüyordu. 44k'da hasar tanklamışız. Bu kardeşlerimiz vurmuşlar ama boşa vurmuşlar. Mesela bakın şöyle bir bizim takımda, gerçi bizde de tank yok kıyaslayabileceğim. Her karşıda Nasus var arkadaşlar. Nasus'la aynı tanklamışız. Biz de bir tek Nasus'a abanıyorduk. <laughs> Ona gömçürüyorduk. Arada bir fark var. O adam bayağı gargoylu margoylu işte ne bileyim buzul kalkanı, ruh gömleği falan almış. Aslında bizim de çok da farkımız yok. Bizde de her türlü tanklayacak eşya vardı. Viego oyun taşıma potansiyeli çok yüksek olan bir karakter. Sadece nasıl oynamanız gerektiğini bilin. Viego geri düştüğü zaman Çok çekilen bir şampiyon değil arkadaşlar. Gerçekten çekilmez, huysuz, aksi, nalet bir hal oluyor. Vuruyorsunuz vuruyorsunuz ölmüyorlar vesaire. Öyle de hata yapmadan farmla güçlenip uygun pozisyonlarda kill aldıktan sonra kendinizi tehlikeye atabilirsiniz. Onun öncesinde kendinizi tehlikeye atmanıza gerek yok diyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer ki video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Araya böyle serpiştiriyorum böyle hafif öğretici, hafif tatlı tarzda trollere de devam ediyoruz. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.